Cumartesi günü Doğu Türkistanlı bir hocamız vardı. Size de konuştu, dinlediniz. Ne dedi? Hoten'de 5 milyon Müslüman var. Ama en az 10 yıldır Hoten'de Müslümanlar bir tane Kur'an-ı Kerim görmediler. Yani bütün Kur'anları kaldırdılar. Yaktılar, yırttılar. Belki aldılar onları çöle, tarlaya bir yere. Müslümanlar bu kafirlerin eline geçmesin diye gizlediler, gömdüler. Ama buldularsa aldılar, yaktılar, yırttılar Kur'an-ı Kerimleri. Bunları orada yaptılar, yapıyorlar. Neden? Bu adamların imana, İslam'a tahammülü yok. Ali Tantavi Endülüs'e dair şöyle bir hikaye anlatıyor. Muhammed bin Abdurrafi el-Endelusi diye bir alim varmış. Endülüs'te yaşıyor. Endülüs'ün son zamanları. Müslümanları alıyorlar, öldürüyorlar, değirmen taşlarının arasına koyuyorlar, o halde parçalıyorlar. Atların arkasına kadınları saçlarından bağlıyorlar, sürükleyerek öldürüyorlar. Minarelerden mızrakların ucuna atıyorlar. Yani ya zorla Hristiyan olacaklar ya da ölecekler. Muhammed bin Abdurrafi el-Endelusi diyor ki, anam babam beni kiliseye her sabah gönderiyor, ben de kendimi Hristiyan zannediyorum. Sabah çıkıyorum, yolda Müslümanların okula giderken işkenceyle sokakta öldürülmesine şahit oluyorum. Annem beni her sabah gönderirken ağlıyor, sanki beni ateşe atıyor. Akşam dönüyorum, Ahd-i Cedid'den, İncil'den ne kadar ezberlediğimi anneme haber veriyorum, annem ağlıyor. Arkadaşlarıma soruyorum, sizin anneniz de ağlıyor mu İncil'den ne kadar ezberlediğinizi haber verdiğinizi? Hayır, seviniyor diyorlar. Yani evladınız geldi, Kur'an-ı Kerim'i ezberledi, hafız oldu. Bir baba için bundan büyük bir sevinç olur mu? Mümin bir baba için. Orada da Hristiyanlar seviniyor. Ama benim anam diyor ağlıyor. Derken bir kardeşim oldu. Tabii komşular, Hristiyanlar duyuyor. Çocuk olunca kiliseye götürülecek, vaftiz edilecek. Annem git babana haber ver dedi. Gittim, babam aldı. Sanki evladını ateşe götürüyor gibi. O halde babam kardeşimi kiliseye götürdü. Papaza teslim etti. Papaz kardeşimi vaftiz yaptı. Evimizde bir oda var. Babam oraya girince annem kapıda bekliyor. Annem girince babam bekliyor.
Yıllar yılları kovaladı derken 10 yaşına girdim. Babam elimden tuttu, evladım dedi. Artık babanın sırrına vakıf olmanın vakti geldi. Şu odaya gir dedi. Odaya girdim. O odaya giremiyordum. Duvarda bir kitap gördüm. Babam dedi ki, yavrum bu nedir? İncil baba dedim. Olmaz. O İncil değil evladım. Biz Müslümanız. O Kur'an-ı Kerim'dir. Allah Teala'nın Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a indirdiği son vahiydir o. Biz esasında kiliseye değil, onların uydurma dinine değil, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği, Allah Teala'nın gönderdiği İslam'a iman ettik. Ama eğer babanın sana söylediklerini çevrene haber verirsen, hani sabah okula giderken görüyordun ya, nasıl öldürüyorlar, katlediyorlar. Anneni babanı alırlar, işkenceyle öyle öldürürler. O günler Paskalya bayramı başladı. Babam amca dediğimiz birine verdi beni, kayıkla Mağrib'e, Fas'a gönderdi. Orada okudu Abdurrafi el-Endelusi. Büyük bir alim oldu. Eserler yazdı. Ama sonrasında Endülüs'ten, yani bugünkü İspanya'dan, annesinden babasından daha haberdar olamadı. Acaba evde Kur'an buldular, annem babamı öldürdüler mi? Yoksa yakalanmadan o hal üzere yaşayıp ölüm meleği geldi, onların ruhlarını o halde mi kabzetti bilemedim dedi. Yani bu manzara farklı boyutlarıyla Doğu Türkistan'da yaşıyor. Müslümanlar bunu yaşıyorlar orada. Bu acıyı yaşıyorlar.